Merhaba yengeciğim. Evet, Bihter. Bu evlilik çok çabuk olmadı mı sence?
Evet.
Bunun adı aşk.
Ben senin aşık olduğun kadınım Behlül. Her seferinde daha hızlı bir şekilde geri döndüm. Yine kollarında buldum kendimi. Hayatımda hiç keşke olmasın dedim. Herkesi arkamızda bırakıp gidelim buradan.
Yapamayacağım.
Öldü mü Behlül?
Seni böyle severken Nihal'i ya da bir başkasını benim gözüm görür mü? Sen gerçekten Firdevs Hanım'ın kızıymışsın. Asıl ben senden nefret ediyorum. Ben!
Behlül bana evlenme teklif etti.
Çok seviyorum Bihter. Ben Nihal'i seviyorum.
Firdevs Hanım'ın kızının ayaklarına kapanıp af dileyeceksin.
Ölüyorum, anlasana.